Selam dostlar. Bu videomuzda size C S G O'da, pardon C S ikide, artık C S iki, daha alışamadık hala. Ne kadar para harcadığınızı görebileceğiniz bir yer göstereceğim. Sadece bu oyun içerisinde işte kasa açmanız olur, Armory Pass olur ya da depo storage aldığınız, kapsül aldığınız Paris kapsülleri örnek olarak onların fiyatlarını gösteriyor. Yani topluluk pazarında satın alınıp satılan şeyler, e, bu göstereceğim şeyin içine dahil değil. Şimdi bunu nereden görebilirsiniz? Önce profilinize tıkladınız. Buradan, e, rozetleri bulmanız lazım. Şuradan tıkladık rozetlere. Buradan C S ikiyi bulmamız lazım. Benim üçüncü sırada ilk rozetlerimden biri. C S ikiyi bulduktan sonra bakın burada nasıl kart düşürürüm diye bir bölge var. Buraya tıkladığınızda şurada ne kadar para harcadığınızı C S ikinin içerisinde size gösteriyor. Ben beş bin yüz yirmi bir dolar harcamışım. Yorumlara yazarsınız siz ne kadar harcadınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.